Alo. Efendim. İyiyim, sen nasılsın? Sera mı? Burada. Annem.
Allah'ım lütfen iki bin yirmide doğmayayım. Lütfen iki bin yirmide doğmayayım. Lütfen iki bin yirmide doğmayayım. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Ya ya <laughs> öldüm ya direkt. Öldüm ya, şansıma edeyim ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni ekerim. Vallahi ya.
Kızım o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya.
Öyle deme, patates ne kadar değerlendi senin haberin var mı?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kimim?
Bir dakika bir dakika, bu eller Zeynep'in elleri ya. Koku da Fatma'nın kokusu. Bir konuşsana. Konuş bir.
Ben kimim?
Bir dakika. Bu konuşmada Burcu'nun konuşması. Sera...
Teyze sigara on beş lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Şimdi?
Aynen. Yerde bir para on beş lira.
Benim ne sigaram var, alkolüm var, var, onlar var. Onlar var, onlar. De, de bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kireliğe mahsus. De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karılar. O yakala, onu açmıyor, o konuyu hiç açma Sergen.
Sınavda başarılar çocuklar. <laughs>
Hocam sorular neden Hırvatça? Aa pardon, matematik sorusu muydu bunlar? Siz bunlara soru demişsiniz de bunlar bildiğiniz boru ya. Kazık soru ödülleri diye bir şey olsa açık ara birinci olursunuz hocam. Hocam soruları Einstein'la oturup beraber mi hazırladınız? Matematik sınavı mı yapıyorsunuz, bilim adamı seçme sınavı mı? Bu sınava on bilim adamı girse onu da ben gerizekalıymışım deyip işi bırakır ya. Benim bu sınava zekam yetmiyor hocam. <laughs> Bu sınav insan okumaktan soğutur ya. Ha sizin sınava girmişim, ha ıslak odunda dayak yemişim. Ben okumaktan vazgeçtim, alın bunu lütfen.
İşte gidiyorum bir şey demeden.